Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte Brookhaven'a yeni bir güncelleme gelmiş. Onu sizinle tanıtacağım. Bakalım güncellemede neler gelmiş, ona da bakacağız birlikte. Şimdi arkadaşlar güncelleme bu arada tanıdığım eskiden de gelmişti bu arada hatırlıyorsanız. Başka bir güncellemede de gelmişti bu arada ararım. Oo, büyük oranı aldım herhalde. İşte arkadaşlar bu büyük oran, ben açtım bunu. Bu arada büyük güzel bir arabamız da gelmiş. Bu arada diğerleri diğerleri gibi gelmiş. Hayır, bu, ben bunların geldiğini hatırlıyorum. Bir gün tekrardan gelmiş herhalde. E, gelmişti değil mi? Ben şöyle şunu e, boyayı maviye de. Mavi değil mi? Bunu mavi oldu aslında. Çünkü ben açmadım daha arkadaşlar. Şöyle maviye boyayayım. Tam renk. Tamam arkadaşlar. Bunu mavi oldu. <laughs> Ben de mutlu olacağım. Hadi bakalım. Şimdi şöyle gidelim. Mavi oldu sansınlar. Hayır, bu arada bir şey gelmiş. Evlere bakmıştım. Evlerde çok şey gelmemiş. Şuraya bakarsak eğer bu arada isterseniz haritayı bir arayalım. Bu haritada da bir şey gelmemiş gördüğünüz gibi. Bu arada haritayı aradık arkadaşlar. Ama bir şey bulamadık. Gördüğünüz gibi haritaya şöyle bakarsak eğer çok fazla şey gelmemiş. Yani şöyle şöyle süslemeler olmuş. Bu arada yeni ağaçlar eklenmiş. Bakıyorsam em, kıyafetlere de bakalım. Şöyle bir kıyafetlere bakalım arkadaşlar. Kıyafetlerde bir yeni şey. Sen arkadaşım ya. Gitsene ya. Gitsene ya. Bu benim arabam. Gidin ya. Allah'ım ya Rabbim, gidin ya. Bunlar da başıma toplandı ya. Toplantıdayız sanki, Allah'ım ya Rabbim. Erkek, erkek kıyafetlerini de şöyle baksam çok şey göremedim. Şuna bakarım. Bunda da çok şey yok. Şurada gözlüklere yeni şey gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Bunda da bir şey gelmemiş gördüğünüz gibi. Zaten gözlüklerde niye bir şey gelsin ki? Aa, bu buraya eklenmiş. Bu buraya eklendiyse yeni bir şey gelmiş oyuna da. Şöyle dikkatli bir şekilde bakayım. Bu ne? Bu var mıydı? Yok, bu yoktu. Bu gelmiş. Başka ne gelmiş? Bu var mıydı? Ee, bu da var, yoktu galiba. Yok. İki şey eklenmiş bu arada. Şapkalara bakalım. Şapkalarda uygun bir şey var mı? Kral şapkası olsa oyundan alırım da. Yok. Yok, bu da gelmiş. Gerisini isterseniz biraz daha arayayım.
Yok arkadaşlar, bir şey gelmiş. Ben saçlara, ben saçlara bakmıştım. Şu şunlara bakalım arkada da. Arkalara özel bir şey gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Arkalara da özel bir şey falan gelmemiş. Ya bu güncelleme çok şey getirmemiş ya. Ben çok şey bekliyordum. İşte bu arada bir araba gelmiş. Bu arada küçük arabalar gelmiş. Onları da size göstereyim isterseniz. Şöyle araba gösterme yerimizde. Şurada onları da göstereyim hemen. Bizim araba gösterme yerimiz neredeydi? Şöyle gideyim araba gösterme yerimize biz hemen. İşte araba gösterme yerimize geldik. Buradan şöyle ilk olarak bu mavi arabayı göstereyim. Sonra sileyim. Tabii bu o ben mavi olan arabayı almışım. Çok bu şey, ben mavi olan arabayı almışım. Çünkü baksana bu arabanın rengi yeşil. Aslında mavi olacak. Bu, bu da böyle bir şey gelmiş. Mor olan bu şey. Mor olan birazcık küçük. Böyle güzel bir arabaymış. Artık şuraya gelirsek bir dakika. Ben şöyle bir bu araba arabaymış. Ee, acaba küçülüp mü bilsem bunu acaba? Evet, ben önce bunu bir küçülüp bileyim. Çünkü altı yaş yeter mi? Bu kaldım bir. O tamam yetti. Çok güzel. Ama işte bunu da küçülerek size bu arada göstereyim. Tekrardan buyurun. İşte bu ara arabalar gelmiş. Bunu tekrardan alabiliyor muyuz? Bu arabayı bir daha deneyeyim. Yok, dakika var ya. Neyse arkadaşlar şöyle nesnelere bakalım yine bir şey gelmiş mi diye. No, nesnelerde çok yeni bir şey gelmemiş. Ege bir de bunlara bakalım. Bunlarda bir şey gelmiş. Arkadaşlar bu vardı. Bu buradan çıkıp buraya gidermiş. Bir de bir şey gitmiş burada. Ne gittiğini söyleyeyim arkadaşlar. Şu gitmiş. Şimdi bu kalp masajı yapıyordunuz ya arkadaşlar. Böyle kalp masajı yapıyordunuz. Böyle yere ellerinizi koyup bu arada yere böyle ittirip ittirip itiyor. Böyle yere şey yapıyorsunuz ya, o gitmiş ve e, buna bu buraya gelmiş ama o ama o he, o ama o, bu bu güncellemede gelmemiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bakarsak eğer ben size fabrikayı biraz daha göstereyim. Tabii ben bunu niye alamıyorum ya? Bir daha deneyeceğim. Alamazsak bir daha deneyeceğim. Yok, aramıyoruz. O zaman bu yeşil arabayı bunu mavi renge boyayalım. Değil mi? Çok kafa çalışıyor ya bende. Yok, gelmediğine göre.
Hemen. Şimdi bunu mavi renge boyuyoruz. Hepinizin bildiği gibi. Ay siz de prosanız bu bilgiyi yapabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi mavi renge boyayayım. Çok güzel. Ee, ama aynı büyüklükte değil. Mavi olan daha büyük. Ama bana ne? Bana ne arkadaşım? Büyük orta bana ne? Neyse ben bu devam edeyim. Abi bizimki de sayılır yani değil mi ya? Sayılır. Baksanıza. Aynı büyüklükte sayılırlar yani. Bak sarı koymuşlar bak buraya. Sarıyı koymuşlar. Allah'ım yarabbim, bebek sarıyı koymuştur oraya. Ay abi bir de şöyle bir şey yazılmış. Diğer yerlerde de yazıldım bilmiyorum. Polis yerinde bu ara hype diye bir şey yazılmış. Bir, bu, e, takım elbiselere de bakmayı unuttum ya ben. Şöyle bakayım takım elbiselerde de yeni bir şey. Bakın. Bak. Dit. Allah'ım yarabbim, defol git arabamdan. Lan bu ne geldi? Ya kilitlemeyi de unutmuşum. Bak şanslı şans diye geldi. Hayır. Ya ne biçim araba ya bu? Ne biçim araba ya bu? İlla seyredecek misiniz bana arabamı? İlla seyredecek misiniz bana arabayı ya? İlla seyred... Ne basıyorsun? Önüne baksana gerizekalı. Allah'ım yarabbim, trafik gibi ya. Normal. Yeter artık, yeter ya, yeter. Sildirdiniz bana. Ben şuna bineyim de buna binemiyorum aslında. Bak bak binmeye çalışıyor. Orada buna binemiyor musun? Arkadaşlar buradan galiba bunlara basıp alabiliyoruz onları. Buna basarsam eğer burada göreve giriyormuşum ve bundan e, o kadar toplamam gerekiyormuş. Şöyle bakalım. Aa, yukarıda bir tane gördüm. Tamam, yukarıda bir tane gördüm. Geliyorum. Yukarıda bir tane gördüm. Burada bir yukarıda bir tane gördüm. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Buna basarak da oraya arayabiliyormuşsunuz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bye.